Ayasofya'nın UNESCO tarihi mirası içerisinde yer almasının nedenleri. Ayasofya, UNESCO Dünya Mirası listesine alınmasının birkaç temel nedenleri şunlardır. Kültürel ve tarihi değeri. Ayasofya, dünya mimarlık tarihinde önemli bir yere sahiptir. İlk olarak bir Hristiyan katedrali olarak inşa edilmiş, ardından camiye dönüştürülmüş ve son olarak müze olarak hizmet vermiştir. Bu dönüşümler, Ayasofya'yı hem Hristiyanlık hem de İslam için kutsal bir mekan haline getirmiştir. Bu da onu kültürel çeşitliliğin ve hoşgörünün bir simgesi olarak öne çıkarır. Mimari özellikler. Ayasofya, mimari açıdan devrim niteliğinde bir yapı olarak kabul edilir. Özellikle merkezi bir kubbe ve bu kubbeyi destekleyen yarım kubbeler ile yapılan ilk büyük kilise olması, mimari bir başarı olarak tarihe geçmiştir.